Geliyorlar, geliyorlar. Heh, geldik.
Neresi burası ya? Niye geldik ki buraya? Ne işimiz var ki bizim?
Dur hayatım benim. İki dakika işim var, hemen gideceğiz ya.
Nereye gel? Niye beni buraya getiriyorsun? Anlamıyorum ki ya. Öf yani.
Bak bak.
Neresi burası ya?
Bak denizi de görüyoruz hafiften. Ya şurası sanayi hemen. O yüzden geldik iki dakikaya.
Buranın hiç sanayi benzer bir tarafı yok. Toz, toprak, çimen.
Gideceğiz hayatım hemen şimdi.
Ya sevgililer günü burada bizim ne işimiz var acaba?
Dur. Ama benim şimdi senin gözünü bağlamam lazım.
Neden? Niye?
Oldu mu? Görmüyorsun değil mi bir şey?
Görmüyorum da niye kapatıyorsun? Aa, saçımı, saçımı bırak.
Tamam.
Ha. Tut. Tolga ne yapıyorsun?
Tamam gel. Gel gel. Gel benimle beraber gel.
Ne yapıyorsun? Geliyorum tamam.
Bak gel yavaş yavaş yürü.
Sıkı tut da.
Tamam ben tutuyorum seni ya. Gel ya.
Nereye gidiyoruz?
Gel gel gel. Bak şimdi şöyle öne doğru.
Ha.
Tamam.
Ay bunun altından ne çıkacak? Ay dur bakayım. Ha.
Hazır mısın?
Evet bir şey söyleyeceğim. Benden başka birileri daha mı var? Ses duyuyorum.
Hayır hayatım kimse yok ya burada. Biz bizeyiz.
Kimi kandırıyorsun? Duyuyorum işte. Ayak sesleri var.
Allah Allah. Ben başkalarıdır. Bizde ne alakası var? Tamam gitme daha dur.
Durdum.
Açıyorum gözünü.
Aç.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, şimdi... Tada! <laughs>
Ay ne gelsin.
Al bakalım.
Ay sizin ne işiniz var burada hava çimen?
Ee, bundan daha güzel bir sevgililer günü etkinliği olamazdı. Biz de dahil olduk.
Evet ya.
Ya çok iyi yaptınız aşkım, teşekkür ederim.
Lafım olur hayatım. Havuç da çok yardım etti. Yani sana sevgililer gününde böyle hediye alacağıma sokak hayvanlarına mama alıp seni daha mutlu etmek istedim.
Evet daha çok mutlu oldum.
<laughs>
İrem! Ay, ay bebek bebek. Çok tatlılar değil mi?
Gel, gel, gel.
Fotoğraf çekilelim böyle.
Hadi gel.
Çekelim.
Tamam çekiliriz şimdi fotoğraf.
Hadi. Yemek yediler mi?
Dur, dur. Yiyorlar, yiyorlar.
Ya. Sonrası da gelin hep beraber çekilelim.
Tamam.
Tamam.
Tolga bakıyorsun değil mi? Tolga.
Hayatım ben şimdi bakamam. Senin bana bakman lazım aslında.
Ya niye sana bakıyorum ki? Köpeklerle fotoğraf çekiliyoruz hadi bak. Tolga. Tolga üf. Aa!
Hayatım benimle evlenir misin?
Aa, evlenirim. Ama bir dakika. <laughs> Ay dur fotoğrafı çıkmayacak. Ay inanmıyorum sana ya. Ay. Çok
İnşallah parmağına da olur. Bakayım.
oldu.
Oldu mu?
Ya teşekkür ederim. Evet evlenirim. Ya size inanmıyorum. Niye haber vermiyorsun?
Ya sürprizi bozamazdım İrem.
Söyleme dedim ben de ya. Tebrikler. <laughs> Sağ ol Havuç.
Ya çok güzel ya.
Hadi artık bunu kutlamaya gidelim ya.
Tamam. Ay bir dakika telefon çalıyor. Annen arıyor.
Efendim Nebahat teyzeciğim. Ne? Fenalaştınız mı? Tolga ne fenalaştı? Açmadı mı? Niye açmasın anne telefonları? Tamam hemen geliyoruz. Tamam. Tolga tek gelir tamam. Tamam hoşça kalın. Tolga anne seni aramış ulaşamıyormuş fenalaşmış. Hemen git beni istemedi utandı herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.